Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Neşeli Keçi ve Sarhoş Keçi nasıl açılır onu gösteriyorum. İlk önce hemen videomuza başlıyorum. Neden yüksek sesle konuşuyorum? Çünkü şeyler şey oluyor yani, birden sesim biraz kesildiği için videoda. O yüzden bağırarak konuşuyorum. İsteyenler sesi kısabilir. Yok ya, ben düzgün konuşacağım, boğazıma sonra bana. İlk önce abi ilk sarhoş keçi çok uzun sürüyor. İlk önce neşeli keçiyi göstereyim, o kolay işte. Şuradan giriyorsunuz, oyun kasıyor yalnız ya. Of, internetimiz yavaş olduğu için. Şuradan hemen buraya geliyorsunuz. Oyun fiyatlar falan var burada. İlk önce arkadaşlar burada bir tane pimponcu kızı tutun ama kız arkadaşlar, yani kız. Sonra arkadaşlar bu kızı şeyden geçirin. Dur, antiya çekimi daha iyi. Bu kızı tekrardan. Ya gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına sıçtım. Gel lan buraya. Pamuk prenses. Gel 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 gel. Gel. İlk önce arkadaşlar burada halkanın içinden geçirmeye çalışıyorsunuz. Ve geçirince zaten şey yapıyor. Neşeli keçi ne işe yarıyor göstereceğim hemen. Bir kıza böyle bir şey atıyorsunuz. Sonra ona tam isabetli hitap edebilirseniz eline şey alıyor yani. Dur göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi eline şey alıyor ve dans etmeye başlıyor yani, gördüğünüz gibi dans etmeye başlıyor. Bu yarışçı olduğu için dans ederek koşuyor. Ama nah zıplarsın sen şimdi oradan. Aynen. <laughs> Lah diye düştü kafası. Neyse çok uzatmadan diğer keçin, sarhoş keçinin açılışına geçeyim. Hemen şuradan antiye çekime geçelim. Tam buradan bir zıplayalım şöyle. Allah. Selamünaleyküm. Burada sokakta galiba öyle yatmış <laughs> izliyor. Şuradan gidelim şöyle. Vurulmuyor falan da ona yalnız. Şöyle bir zıplayalım biz kolayca buraya çıkın arkadaşlar. Aslında etrafında bir tane merdiven vardı şurada falan. Oraya gidip bakın şuralarda bak. Önümü gösterdiğim yerde bak. Önümü şu an araba otoparkların önünde falan. Şimdi arkadaşlar burada hemen buraya geliyorsunuz şöyle. Geleyim. Şuradan buraya çıkıp hemen şöyle zıplıyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Evet. Ya dur. Ya ama. Siz zıplayın, ben şey yapacağım. Merdivenden çıkıyorsunuz. Evet çıkıyorsunuz. Sonra şurada bir tane zil var. Ona basıyorsunuz ve şimdi bir tane karavan, uçan karavan geliyor. Çok saçma uçan karavan. Ama görev yapmak için, yani sarhoş keçi atmak için maalesef bu. Sonra şöyle şuraya inecek karavan. Şuraya iniyor. Böyle iniyor. Arabayı manyak. Efendim.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı olmuştu. Tekrar geldim. Şimdi bu karavanın böyle içine atlıyorsunuz. Ve aniden dışarı çıktığınızda zaten habere görevi hem tamamlamış oluyor hem de sarhoş keçiyi <laughs> açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz. Sizi seviyorum. Sağlıklı saatte kadar abone olmayı.